Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün emekli bir ebe ablamızı ziyarete gidiyoruz. Bizi kahvaltıya davet etti. Bu da gideceğimiz yerin yolu. Burası da bizim evimizin de onun evine de yakın olan günlük ormanlarımız, gördüğünüz gibi bambaşka bir güzelliği olan bir yer. Bu güzelliği de azıcık da olsa göstermek istedik sizlere. Buradan sonra da ebe ablamın evine doğru gideceğiz.
Evet.
Evet bambaşka hayatçılar. Yolumuzda e, bu şimdi karşımıza çıkan bu susam yığınları bunlar. Susam kuleleri. Hani ne kadar Kızılderi çadırına benzese de hiç ilgisi yok. Bu susam bu bölgenin hem iyi bir geçim kaynağı hem de bölge açısında bölgede yetişen e, değerli bir ürün. Fiyatı da herhalde üç yüz dört yüz liraya buluyor galiba kilosu.
Evet, dünyanın en kaliteli susamlarındanmış.
Ha, tabii hatta bazı bölgelerde e, yabancı ülkeler, Avrupa ülkeleri gelip bunları önceden parasını vererek satın alıyormuş daha. Bunlar da böyle görmenizi istedik. Bunlar da susam ama susamın nasıl olduğunu bilmeyenler için bu şekilde bunlar kurutulur. Kurutulduktan sonra e, temiz bir çadırın üzerine serilir. Sopayla vurarak iç, ters çevrilir. Böyle yapılmasının sebebi başaklarından susamların akmaması. Ay, ayıklanırken ters çevrilir. Sopayla vura, vurduğun zaman, kuruduğu zaman bunlar patır patır hepsi dökülür zaten. Hiçbir şey kalmaz. Saplarını da yeni öğrenmişler bunu buralı vatandaşlardan. Makinede öğütüp hayvan yemi yapıyorlarmış. Be- besleyici değerinde çok yüksek olduğunu söylüyorlar. Sizleri bu konuda da birazcık bilgilendirmek istedik.
Bak tellerle de bağlamışlar. Ben yeni gördüm.
Hı hı. Evet.
Evet, şimdi yolumuza devam edelim.
Bu kadar. Yanımızdan geçene kadar.
İyi, hayvan dostu Cansel ablanın evine geldik.
Arabayla geleceksiniz diye araba sesi bekliyorum.
Niye bu araba değil mi?
He, araba canım. Gelin gelin.
O. Bak.
Gelin. Buyurun buyurun.
Ama bunları güzel eğitmişsin.
He?
Cansel abla, bunları çok güzel eğitmişsin sen.
Ki, kimi?
E, kedileri bizi karşıladılar bak.
He, onlar çok misafirperverdi. Hoş geldin.
Hey gidi ebe abam benim. Yaptı gözlemesini bize, şunlara bak, karşıdakilere bak bak bak.
Bu bazlama ya, ben yapmasını bazlamasını
Ha, bazlama değil mi? He. Bak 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 bu bazlama.
Bazlama, gözleme değil bu. Bu bazlama.
yapmasını bilmiyorum abla ben ya.
Sen bir biz de öğrenelim ya, tarif et de.
Yani çok basit. Anlatıyorum işte. Dinle.
Baksana bak, hem de tavada.
Çok basit.
Vallahi
Bunu yalnız fazla bekletmiyoruz şurada. Hemen bunu çevirmemiz lazım.
Ha, anladım.
Yüzünü kurutmamamız gerekiyor. Püf noktasının biri de bu. Yüzünü kurutmayacaksın. Hemen çevireceksin.
Ha bir tarafını azıcık e, <laughs> anladım.
İlk koyduğunda çok bekletmiyorsun. Hemen çeviriyor. Ee, altı bardak un, iki bardak süt, bir bardak su, yarım paket kuru maya, ee, bir, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, işte karıştır, yoğur.
Hı hı. Şeker koyuyor musun? Şeker. Hı hı. Ben dolduruyordum mayayı, demek ki ondan mı olmuyordu acaba? Bir paketi sallıyorum hemen.
<laughs> Çok gerek yok ki mayaya da.
Ha.
Yani az, az maya da o işi.
Hadi bakalım. Gülşen Hanım öğrenirken siz de tarifi öğrendiniz.
Az, az maya. <laughs>
Yapın, biz de davet edin, biz size gelelim.
Evet, bahçede çok güzel bir mutfağı
Hadi bakalım.
He, altı paket, altı bardak una yarım paket maya yeter.
var. Rahat, evet.
Şimdi birazdan size etrafı da tanıtacağımız için mutfağın e, bölgeye, yere ne kadar uygun olduğunu daha iyi anlayacaksınız.
Fazlasına gerek, fazlasına gerek yok.
Böyle bir mutfak gayet güzel.
Görülmemiştir.
E, biz görüyoruz biz. <laughs> Hadi.
Ya herkesin böyle dışarıda mutfağı var burada.
<laughs> Böylesi görülmemiştir.
Yok yok.
<laughs> Ya şey yapıyorum, yaz yaz günü eve girip çıkmayalım diye burada
Özellikle yapıyorlar. Tabii tabii.
Yok.
şey yapıyoruz. Ha.
Gayet güzel ablam, havadar. Daha ne işte, yemek kokusu birbirine karışmıyor.
Aynen aynen aynen. Aynen, aynen üstüme de
Üstüne de sinmiyor değil mi? Burada bak sen şimdi toplumun içindesin. Bak bir sürü kedim var etrafta.
Ya ya. Ya.
Geceleri çakallar, domuzlar, onlara kötü kokmazsın. Bak ne güzel işte. Hadi bakalım birazdan biz kahvaltıya geçeceğiz.
Tamam inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi hadi artık.
Evet, nihayet.
Evet hadi kahvaltıya başlayalım artık.
Aynen.
Haydi bismillah bakalım. Ablam ellerine sağlık. Masayı donatmışsın gene.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Elimden geldiği kadar.
Ellerine sağlık.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Ya elinden gel, içinden geldiği kadar.
İçimden geldiği kadar.
Hah.
Evet evet evet.
Önemli olan elinden gelen değil, insanın içinden gelen.
Aynen aynen aynen.
İçinden ne geliyorsa o.
Aynen.
İçinden gelmedikten sonra anasını satayım dünyanın en e, şey mükellef sofrası olsa ne olacak?
Değil mi? Değil mi?
Gülşen Hanım bana o çatalı verebilir misin? Teşekkür ediyorum.
Bu bal kabağı mücveri değil mi abla?
Bal kabağının gögünden. Ergini değil.
Yani tam olgunlaşmamış.
Hı hı, ergin değil.
Evet.
E,
Gögünden.
<clears throat> Burada genellikle e, kabaktan değil de bal kabağından yapıyorlar.
Bal kabağının böreğini de çok yaparlar burada.
Evet.
Ben ben de ona işte gözlemesini.
gözlemesini bile yapıyorlar.
Ben de ona istinaden dedim ki niye bunun mücveri olmasın? Şimdi ben nereden bulayım sakız kabağını dedim. Tamam mı?
Yani.
Şey kabağını. Bunu denedim ben. Çok hoşuma gitti. Siz de bir bakın. Benim çok hoşuma gitti. Belki benim damak tadıma uymayabilirsiniz. Ama güzel. Bal
Bizim
Hiç merak etme.
kabağı güzel yani.
Demin sen hani son kalanları bana pişirttin ya.
Evet, evet.
E ben orada senin daha önce pişirttiğinden küçüğün bir tanesini deneme yayını yaptım.
İyi etmişsin.
Kimseye çaktırmadan yedim.
Evet.
Bak kimse bilmiyor yediğimi. Gizli yedim.
Yok açıktan ye canım. <laughs> Çok güzel.
hiç çekinmesi yoktur. Annemin dolabını açar.
<laughs>
Gözüne ne kestirirse yer.
Ama en iyisi, en iyisi.
Ya yemekten mi utanayım? Ya millet ne utanılacak şeyler yapıyor, utanmıyor da.
Hı. De utanmıyor da. Hı.
Ya ben şimdi yemekten mi utanayım?
Hı. Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Dedim ki bugün ben bir de Gülşen Hanımlara yapayım dedim. Onlar da bir tadına baksınlar dedim. Belki yapıyorsunuzdur.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Ben
Anam bana ne derdi biliyor musun?
Hı.
Oğlum derdi, sen utanmaktan üç gün sonra dünyaya gelmişsin.
Heh, heh, o kanun çıkmamışmış daha.
Ya.
<laughs>
neyse. Bunlar utanılacak şeyler olsun değil mi?
Tabii canım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ablacığım şimdi biz seni tanıyoruz, tanıyoruz da e, bizim e, kanalımızın izleyicileri de seni tanısın.
Hı. Ha.
Şöyle çocukluğundan da başlarsın, hayatında önemli olan ne varsa yaşadın, şöyle bize bir anlat bakalım.
altmış altı yaşındayım. Çocuk olmadan büyük oldum. yedi yaşında inek sağmaya başladım. Hayvan bakmaya başladım. yedi yaşındaydım. Kovanın dışına kaçırdım sütü. Nenem rahmetli ellerime vurardı. Kovanın dışına kaçırma diye. Elle sağıyoruz. Ya yedi yaşındayım ve parmaklarım canı bile yoktu. dokuz yaşında e, köy yayında, ağaç yayıkta ayran yapmaya başladım. dokuz yaşındaydım.
Ay canım.
Boyum yetişmezdi, altıma kütük koyardı anneannem rahmetli. Biz annesiz babasız büyüdük. Altıma kütük koyardı, ben onunla yayık yaymaya başladım. dokuz yaşındaydım.
Ay canım.
Çok kötü, çok zor çocukluk geçirdim. Sonra sınavlara katıldım. Zar zor. Orası çok uzun hikaye. İşte ebe okulunu kazandım. O zaman üç yıllıktı. Sivas'a gittim. Sivas'ta okudum. Ebe oldum. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde görev yaptım. Sonra emekliye ayrıldım. Emekliye ayrıldıktan sonra Sivas Sağlık Okulu'nda başladım.
Bir dakika, nereden mezundun sen?
Manisa Sağlık Okulu'ndan bitirdim.
Yani şey mi? Ne olarak?
Ebe olarak.
Ebe olarak. Şimdi bak dur.
Ebe olarak. Ebe olarak.
Şimdi burada birazdan konuyu dağıtmayalım. Sen ebe deyince ben bir sana bir ebe fıkrası anlatayım da.
<laughs> Anlat bakayım.
Sen şimdi e, hani, hani eskiden dertlenme değil değil.
E, hep de ebelere söver. Ebe, ebelere söverler. Hep bunu mu anlatacağım? <laughs>
Hani şimdi eskilere dalınca azıcık hüzünlendi gibi oldu da neşelendireyim de neşeli devam et diye.
Ha.
Şimdi belediye otobüsünün birinde e, hırsızın bir tanesi birinin cüzdanını araklıyor, cebine atıyor.
Hmm. Hmm.
Öbür tarafta da bir tane kadın hırsız varmış. O da onu görüyor.
Aa.
O da gidiyor onun cebinden o cüzdanı çarpıyor.
Heh. Aferin.
Bir süre sonra e, o erkek hırsız çaldığı cüzdanı ceplerinde aramaya başlayınca e, diğeri gülmüş kadın uzaktan şişt şişt demiş, bak demiş, sallamış cüzdanı, bak demiş cüzdan burada. Hemen öbürünün yanına gidiyor, yok diyor vermem cüzdanı diyor, cüzdanı istemiyorum diyor. E niye geldin buraya?
Evet.
Diyor ki inelim senden durakta da diyor.
Hı.
Oturalım konuşacaklarımız var. Ne konuşacağız? Ya inelim diyor. İyi tamam diyor, iniyorlar. Bir yerde çay kahve içerlerken oğlan diyor ki bak diyor ben bunu diyor hiç kimseye çaktırmadan bu cüzdanı çaldım.
Ama sen diyor bana da çaktırmadan benden çaldın. E
Çok güzel olmuş ama.
bak diyor şimdi e, ben böyle hırsızım, sen bu kadar hırsızsın. Biz evlenelim senden de diyor. Çocuğumuz diyor kim bilir ne kadar büyük hırsız olur.
Hmm.
Kadının da aklına yatıyor, evleniyorlar.
Hmm.
Ee, tabii zaman geliyor, kadın hamile kalıyor. Doğuracak ama hastaneye gidemiyorlar korkudan. Hırsız sabıkalılar ya.
Hmm.
Eve ebe çağırıyorlar. Ebe de geliyor, doğumu yaptırıyor, işlem bitiyor. İşte sarıp sarmalama ne yapması gerekiyorsa ebe yapıyor. Gideceği zaman ebe fark ediyor ki parmağında alyansı yok. Acaba nerede düşürdüm?
Aa, be, bebek doğar doğmaz alyansı götürmüş.
He. Arıyorlar tek bir her yerde yok, yok. Lan bir dikkatini çekiyor ki ebenin, bebenin eli böyle sımsıkı duruyor.
Gözüm.
Lan avucunu açıyor bir bakıyor ki ebenin alyansı bebenin elinde.
Aman yarabbim.
Yani böyle işte bak ne kadar büyük hırsız işte.
Doğuştan geldi hırsız.
Do- yani adam haklıymış.
Evet evet. Ayrıldım. Fethiye'den borç dert, emekli ikramiyesi falan bir ev aldım. Ama apartman dairesinde yapamadım. Bir toprağım olması lazımdı.
E geçmişte bir köy hayatı olunca insan, ben de aynıyım.
İşte yapamadım, şehirde yapamadım. Yapamadım yani. Araba gürültüsü, insan kalabalığı. Ne yapayım ne yapayım derken burası satılıkmış. Ev sattım, buraya aldım.
Ev var mıydı, yaptırdınız?
Hayır, hiçbir şey yok. Portakal bahçesiydi sadece.
Hı hı.
E şimdi buraya aldım, kalacak ev yok. Ev sattık, ev yok. Ne yapalım? Buraya bir prefabrik kurduralım. İyi, prefabriği kurdurduk. E burada ne yapacağız şimdi? Bir iki tavuk alalım. İyi, tavuk başladık, tavuktur. Ondan sonra başladık, bir inek alalım. Bir inektir. E, ne yapalım? Bir iki koyun, kuzu derken biz bu şeyi, burayı bu hale getirdik.
Küçük bir çiftlik haline geldi yani.
Küçük bir çiftlik haline geldi.
Ama dönüm de bayağı fazla.
O, on dönüm, on dönüm.
Kaç dönüm burası? Oo maşallah.
Bir iki kedi yanaştı buraya. Hiçbir kedisi, hiçbirisi benim bunların kendi kedim değil. Bir iki kedi yanaştı, milletin attığı kediler. Bir de ikiydi derken millet buraya atıyor kedisini. Nasıl olsa ben bakacağım biliyorlar. E ben de bazen doyuramıyorum daha, yetmiyor da bir şey. Şimdi oldu yirmi kadar kedi.
Şimdi millet iki tane bakamadığını atıyor ama sen milletin bak
Ha, ille, bu, gel, gel, buraya, buraya atılan da bana geliyor, sığınıyor. Ben bir yere de atamıyorum. Ben şimdi bir yığın kediyle gördüğünüz işte geldiğinizde. Bir yığın kediyle geçen gün daha bir tane daha geldi.
Merkeze de uzak.
Simsiyah, simsiyah, merkeze de uzak.
attığı zaman atanın evine de geri dönme ihtimali yok.
Simsiyah bir yavru daha geldi. Daha ilerlerden daha yeni gözleri açılmış minnak bir yavru.
Tabii tabii.
Nasıl buraya atmışlar?
Yazık.
Minnak bir yavru. İnternetten ona Köyceğiz'den süt annesi bulduk da, emziren, yavru emziren kedi bulduk da oraya verdik. O ta Köyceğiz'e götürdük verdik ölmesin diye. Ya böyle de sorunlarımız var. Hani burada tenha sapa diye Kedilerini buraya atıyorlar. E ben ne yapayım bu kadar kediyle?
Senin burası en yakın yer, yerleşim yeri toparlar toparları da neredeyse beş kilometre değil mi?
beş kilometre. beş kilometre.
Yani beş kilometre.
beş kilometre yere sen getir kedilerini at. Nasıl olsa buraya geleceğini biliyorlar ama. Nasıl olsa buraya gelip karnını doyuracak o.
Evet.
Buradan da geri dönmeyecek.
Buradan da geri dönüyor. Zaten ekmeği yiyince geri dönmüyor.
Kurtulacak. Yani.
Yemeği yedim ve geri dönmüyor, ondan sonra kalıyor. Buranın kedisi oluyor. Şimdi benim on beşi geçti. Toplanan kedi. Ne yapacağız bu gidişle, bu şeyi ne yapacağız, bu popülasyonu nasıl durduracağız ben bilmiyorum. Yani öyle.
E bir de tek başınasın burada.
Bir de tek başımayım. Zaten bütün altmış altı yaşındayım.
Yaş kaç demişsin? altmış, altmış altı yaş yani.
altmış yediye gidiyorum ha.
altmış altı yaşında bize süt getiriyor, yumurta getiriyor, tereyağı yapıyor.
Heh, bir de bir de <laughs> bir de fazlasını satıyorum.
Evet.
E ama satacaksın ki devir daim olacak.
<laughs> Yani onun yemini alayım, otunu alayım, samanını, samanını alayım yani.
E burası hayır kurumu değil ki. Değil mi? Vak- vakıf değil değil mi burası?
<laughs> Burası Hilal Ahmer Cemiyeti değil. <laughs>
E, <laughs> Canser abla vakfı da değil.
Ha değil. Bak, bak o kuruşa kadar paramız mı var be? <laughs> Emeklinin ne aldığını biliyorsunuz işte, emekli maaşının. Ne kadar kepaze bir durum.
İşte biz vak- süt parasını verince sana vakfa yardım etmiş oluyoruz.
Ne kadar rezil bir durum. Ha işte evet, ye- yemeğe, samana, ota katkıda bulunmuş oluyorsunuz.
Ablam kahvaltını ettik.
Afiyet olsun.
E, ellerine sağlık.
Helal olsun, şifa olsun.
Her şey çok güzel.
Bak, kusurum varsa affedin yani.
Şimdi
İşte dedim ya, <laughs> hiç rahatsız olmadım gerçekten.
Estağfurullah, ne demek ya, biz seni rahatsız ettik.
Kızım ben gelene gidene alışkınım. Benim eve her zaman insanlar gelir.
desene ta Rusya'dan geliyorlar da Bursa'dan gelen ne olacak?
Yani ya gelen bir daha geliyor sonra. Tekrar geliyor. Şimdi Ukraynalı bir adam geldiydi. on beş gün kadar kaldıydı. Ya bu sene yine gelebilir miyim? <laughs> Sizin oraya diyormuş. Bu sefer bir ay kalayım diyormuş.
Wow.
Ama şey onlar bana her şeyde yardım ediyorlar.
Maşallah, ne güzel.
Tavukları yemlemede, otlamada, her şeyde yardım ediyorlar.
Senin bir de seran da var galiba gelirken yolda.
He, tünelim de var ama şu anda tünelde bir şey yok.
He, daha önce görmüştük de. He?
Şu anda bir şey yok.
Bomboş mu?
Boş, şu an boş. Evet.
O tavuklar, ördekler, kazlar o tarafta mı?
Hayır, oraya sokmuyorum onları.
Orası tamamen boş.
Şu anda boş. Kışı, kışın bir şeyler yaparız.
Alma.
Anladım.
Alışmasın herhalde.
He, hayvan sokmuyorum oraya.
Çıkalım şöyle bir koyunlarına falan bir bakalım mı biraz?
Olur. Olur ama şuranın üzerini bir örtmemiz lazım.
Onları toplarız.
Örteriz. Tamam, orayı toplayalım.
Ya toplayalım ha.
Ondan sonra da yavaş yavaş arkaya doğru bahçeni gezelim.
Arkaya geçelim hayvanlara. Ee, hayvanlara bakalım.
Neler yapıyorsun onları bir görelim bakalım.
Bahçemde şu anda hiçbir şey yok canım benim.
Hani bu yaşta bir kadının neler yaptığını herkes görsün.
<laughs> Bir şey yok bahçemde canım benim, bir şey yok. Şunları dolaba kaldırıyorum.
Evet arkadaşlar, işte Canser ablamın ne kadar uzak bir yerde, ne kadar ıssız bir yerde yalnız başına nasıl bir hayat mücadelesi verdiğini böyle size ancak bu şekilde gösterebilirim. En yakın yer çok uzaktan bakın gözüküyor. Böyle etrafı da kibarca bir dağlarla çevrili. Bir taraf port.
Bulaşıkları buraya koyalım, koyalım Gülşah. Bulaşıkları buraya koy. Burada yıkıyorum ya.
Duyduğunuz zilin sesini yarışmada başladı işte.
Bu dursun onlar şimdi.
Bunlar da bizim ablamızın kazları.
Dökülecekleri döktün mü içine?
Böyle bir yer.
Tamam. Şöyle.
Evet Canser abla.
He.
Burası şimdi küçük çiftliğin tavuk çiftliği bölümü.
Burası, burası. Bu tarafı tavukların, bu tarafı koyunlar buraya alınacak kapalı alana. Koyunları buraya toplayacağız. Şimdi bahçedeler de.
Bunlar şey mi? Bende de tavuk var da zaten hani izleyenler biliyor da.
Ee, he. Ka karışık mı?
Ama bunlar benim tavuklar gibi değil. Bu, bu tavuklar farklı.
Sen özel yetiştiriyormuşsun. Benimkiler öyle değil.
Özel yetiştiriyordum da artık şey, hevesimi aldım ya.
Benimkiler öyle değil. Benimkiler e, kendi kendi yumurtlarından çıkartıyoruz işte.
Masrafı çok oluyor, uğraşması çok oluyor.
Gork tavuk çıkarıyor.
Sen gene bu uğraşıyorsun ya.
Gork, gork oluyor.
Ben de azaldı.
Ee, işte iş bitmiyor.
Azaldı bende.
İşin bitmiyor yani.
Bu şey dediğin vardı hani onlar nerede? Çok ötenler.
Beşler şu tarafta. Şimdi buradalardı. Nereye gittiler? Bak demin şimdi girdiğimizde buradalar. Ha oradalar bak. Beçler orada.
Ne bunlar?
Bunlar beç İran tavuğu, Tokat tavuğu. Beç, şeydeki adı beç. Zoolojideki yaklaşmazlar.
Yaklaştırmazlar mı böyle?
Zoolojideki adı beç.
Hmm.
Kuş tavuğu yani. Çekebiliyor musun?
Peki buradan tel örgüyü geçecek kadar uçuyorlar mı bunlar?
Kanatlarını kesiyorum. Yoksa uçup gidiyorlar.
Ondan sonra da tilkinin rızkı oluyorlar değil mi?
Kanatları kesik. Tabii tilkiyi götürüyor. Şimdi tarlanın her tarafı çevrili, buraya tilki giremiyor. Domuz giremiyor. İçeride bir şey yok.
Zaten domuz girmesin diye.
Yani bu, bu, burası gezen tavuk çiftliği gibi bir şey yani, anladın mı?
Vallahi gezen de değil, koşan tavuk çiftliği bu.
<laughs> Bu elmas.
Ha işte bu da kızımız mı?
Ce- Cersei ırkıdır bu. Çok özel bir ırktır.
Seveyim mi azıcık onu?
Burada gork tavuğumuzun çıkardığı civcivler. Bir yandan çıkıyor işte, bir yandan büyüyor. <laughs>
Sinirleniyor.
Ee, sinirleniyor.
Sevdirir mi bu kendini?
Sevdirir, kaşı kafasını, alnını kaşı. Çok hoşuna gider.
Oy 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 gel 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 gel.
<laughs> Çok şey sevmedi. Kızım, kızım, kızım. Senden çekindi. Yabancıyı pek sevmiyoruz.
Evet.
<laughs> Kızım, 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 kızım.
Sahibi gibi değil. Sahibi misafir seviyor da o sevmiyor.
Ben onu kaşırım, o beni yalar. Böyle birbirimizi severiz kızımla. Kızım.
Bunu elle mi sağıyorsun, makineyle mi?
Makineyle sağıyor. Makineyle sağıyor. Kızım, kızım, kızım.
Bizim çocukluğumuzda elle sağardık.
He.
Kollar insanın var ya, nasıl artık böyle çok yorucu bir şeydi.
He. He. Evet, ben parmaklarda, eklemlerde sorun var da eline sağamıyorum.
Ya olsa da artık çok zor yani, elle sağmak çok zor bunu.
Zor, evet. Elmas, kızım. Misafir gelmiş be, misafir gelmiş be.
Güzelim, tatlı güzelim. Gel, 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 gel.
Misafir gelmiş kızım be.
<laughs> Sevdin değil mi kerata şimdi?
<laughs>
<laughs>
Bu da seni yalar. Sen onu seversin, o da seni yalar.
Bak bak Gülşen ablası bak.
<laughs> Bak, şimdi o da seni seviyor. <laughs>
Alıştık biz de onunla.
Evet.
Onlar ne diyor? Şarkı şey mi?
Onlar da buraya yabancılar, yabancılar girdi diyor.
Çok sesli halk korosu mu?
Şey, konser verelim diyor.
Ne bileyim, koro gibi bağırıyorlar hepsi birden.
<laughs>
Acaba onların içinden bir tanesi bize doğru hevesli olan var mıdır? Yok değil mi?
Yok.
Hiçbiri heveslenmez onların bize. Se <laughs> Burası da işte Canser ablamızın bahçesi.
He.
Portakal ağaçları,
He.
Kazları, ördekleri, beçleri,
kazları.
Burada,
tavukları.
Ben besmes bilmiyorum işte, alaca tavuk.
bu koyunlarım burada.
Ha, koyunlara bakmadık değil mi?
Bak şeyi de devirmişler, yemliği de.
Hadi gelin bakalım. Küçük kuzu var mı?
Hı hı. Yok, doğuracaklar var. Doğuracak olanlar var. Yemliği devirmişler baksana. Ayakkabı da giymediydim ayağıma. Sen orada dur da koyun çıkmasın dışarıya.
Ben gelirim. Kapıyı da kapatırım. Abla geçen e, bir değirmene gittik. Değirmen e, çektik de değirmenci dayı da çalışırken e, bana diyor ki ya diyor kusura bakma etrafta diyor ahır kokusu var falan, ben de şöyle yaptım.
Hı. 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 <laughs> Mis gibi kokuyor.
Oh dedim, mis gibi bok kokuyor dedim.
<laughs> Mis gibi.
Çok güldü ona.
<laughs> Mecbur kokacak.
Ya ama bizim çocukluğumuz da çocukluğumuz da bunun içinde geçti.
Mecbur kokacak.
Yani bunun bunun kokusu bize ağır gelmez ki.
Hayvanın olduğu yer. E yani, yani.
Gelin bakalım güzellerim. Gelin bakalım tatlılarım. Gel, gel, gel. Gel. Ulan. Yok. Bunlar tam yabani.
<laughs>
Bunlar tam yabani.
Ee,
Ben burada bir hafta kalsam evcilleştiririm bunları da.
evet. Şu işte bak. Benim ikiz doğuran eşi. Nereye gitmiş o? Ha. Burada bak bak. Beyaz kulaklı bak.
Aha.
O ikiz eşi.
Evet.
Ona çok özel bakım uyguladım. Çok kötüydü. Kurtardık.
Ya işte severek yapıyorsun, bakıyorsun, ilgileniyorsun, oluyor.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen.
Geç bakalım.
Sen geç önce.
Bunlar da tavuklar da
Onlar da fırsattan yararlanıyor.
koyunlardan kalanları tırtıklıyorlar.
He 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 he.
Evet, bahçemizde böyleymiş işte Canser ablamızın.
Hı hı.
Serası da var ama sera boşmuş. Ekili olmadığı için şimdi size boş naylonları göstermenin de bir anlamı yok.
Şu anda sera henüz ekili değil. Yok.
Canser ablamız işte tek başına bu yaşta böyle bu hayatı burada sürdürmeye çalışıyor.
Heh. En iyisi.
Gördüğünüz gibi.
<laughs> En iyisi, en güzeli. Üre, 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 üretime devam.
Ama bu da bu. Peki böyle uğraşmasan şimdiye kadar yıkılıp kalır mıydın?
<laughs> Yıkılırdım.
E bu.
Yıkılırdım.
Olay bu.
Aynen. Aynen, çok şükür.
En güzeli. E, hiç uğraşacaksın, yapacaksın yapacağını.
Çok şükür. Bir şükür.
Eli, eline kadar. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünce olsun.
Hiç hiç önemli değil.
Allah sana sağlıklı ömür versin.
Size de hepimize. Yine beklerim.
Allah kolaylık versin. İşte böyle işte bak senin gibi cesur kadınlara örnek ol böyle ki.
Kahveye de beklerim. Gezmeye de beklerim.
Bak ona ki ben sana ne diyorum deminden beri o ekrana bakacaksın. Sağa sola bakmayacaksın. Bize bakıyor o. Acaba nasıl sarılıyorlar?
Evet. Evet şimdi.
Tamam mısın?
Şimdi başlayın.
Hadi, hadi kardeşim. Hadi güle, hadi güle güle.
Hadi ablacığım. Allah sağlık versin. Kendine iyi bak.
<laughs> Siz de yine beklerim. Çok memnun oldum.
Böyle işte bak, böyle cesur kadınlar bu kadar ormanın içinde, şehirden bu kadar uzak.
Ha, hadi. Ka- ka- kaç tanesi yapabilir acaba?
Bir, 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 bir iki tane çıkar daha.
<laughs> Vardır vardır. Vardır vardır.
Yani herkes bizim gibi akıllı değil.
<laughs>
<laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hoşça kalın.